Merhaba. E, Şimdi size sor- e, soracağım soru şu ki İshak kuşu hangi kuşun küçük bir türüdür?
Merhaba.
A. Kırlangıç, B. Kuğu, C. Baykuş, D. Leylek. İshak kuşu hangi kuşun küçük bir türü?
Ya bu biyolojik bir şey yani.
A. Kırlangıç, B. Kuğu, C. Baykuş, D. Leylek. İshak kuşu.
Baykuşun olsa gerek ya.
Emin misiniz hocam?
Ya şimdi ben Yeni Türk Edebiyat
Ne dedi?
Baykuş dedi. Ben öyle düşünmüyorum. Kırlangıç diye düşünüyorum. Son kararım.
Sorduğun kişi ne iş yapıyor?
Edebiyat profesörü.
E niye sordun peki?
Yani genel kültür diye, bilir diye.